Alameti farikası Zuhal Topal'la Yemekteyiz de haftanın merakla beklenen ikinci günü başlıyor. Bugün sosyal medyadaki yemek sayfasıyla adından söz ettiren aslen Çankırılı yarışmacımız Elif'le beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Bomba gibiyim. Elif'ciğim, ailenle gelmişsin.
Evet, ailemle geldim. Ta Ankara'lardan geldik.
Beni önce hanımefendi ve beyefendiyle tanıştırır mısın?
Benim güzel kızım, prenses kızım Ayşe Defne, yakışıklı oğlum Toprak Efe.
Nasılsınız çocuklar?
İyi.
Ayşe'cim kaç yaşındasın?
Yedi buçuk.
Peki ya sen Toprakçım?
Üç yaşında.
Üç mü?
Evet.
Ayşe ile Toprak'a kocaman bir alkış. Toprakçım, ablan çok güzel bir hanımefendi. Sen de çok yakışıklısın.
Evet.
Eşinle de tanışalım.
Eşim Serhat.
Serhat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Demek ta Ankara'lardan geldiniz.
Evet, Ankara'lardan geldik.
Evet.
Elifçim, önce seni bir tanıyalım.
Ben Elif Bayol, otuz beş yaşındayım. Böyle güzel bir aileye sahibim. Restorasyon mezunuyum ancak şu anda çalışmıyorum. Bu güzel evlatlarımla ilgileniyorum, evdeyim. Bu aralarda yemek işinde oldukça aktifim. Sürekli mutfaktayım, çok iyi yemekler yaparım. Eşimden de belli oluyordur zaten elimin ne kadar lezzetli olduğu.
Eşine kilo aldı mı demek istiyorsun?
Hayır hayır, o kadar güzel diyor. Biz beraber kilo aldık. Aşk beraber kilo aldırır.
Serhat'cığım kaç yıllık evlisiniz?
on yıl oldu evleneli.
Maşallah. Sen ne iş yapıyorsun?
Ben inşaat mezunuyum. Ankara'da özel bir sektörde, özel bir şirkette çalışıyorum. Çocuklarımla beraber, eşimle beraber vakit geçirmeyi çok seviyorum. İşimin dışında her zaman evindeyim.
Çok evcimendir kendisi, hep evdedir.
O zaman evlilik tarihini hatırlıyorsundur.
Evet.
Hangi ayda evlendiniz?
Mayıs yirmi dokuz.
Hangi gün?
Evet, aynen doğru. <laughs> Doğru.
Elif'in doğum günü?
on bir Eylül.
Vay!
Tarihleri unutmaz. Ben unuturum, o unutmaz.
Tanışma yıl dönümünüz?
Ee, yirmi sekiz Mayıs.
Doğru mu?
Evet evet, bizim evliliğimiz de tanışma günümüzden iki gün sonra oldu.
Vallahi senin gibi romantik beyefendi bulmak zor.
Biraz öyle. Özel günlere de dikkat ederim.
Çok mütevazi kendisi.
<laughs>
Elif güzel yemek yapıyor mu?
Eşim güzel yemek yapıyor. Ee, ben de yemekte biraz seçiciyim. Her yerde yemek yemem. Midemle alakalı biraz rahatsızlığım olduğu için dışarıda yemek yemeyi çok uygun bulmuyorum kendimde.
Elifçim iddialı mısın?
Çok iddialıyım. En bomba menünün bende olduğunu düşünüyorum. Arkadaşları da biraz analiz ettim. O masada benim rakibim yok.
Analizin sonucu ne?
Analizlerim sonucunda şampiyon belli, ikinci kim diyorum.
Hiç rakibin yok mu yani?
Asla rakip tanımıyorum.
Bugün Ülviye nasıl gelecek sence? Sana dün çok sinirlendi.
Bugün Ülviye bomba gibi gelecek. Beni de gayet bir bombardımana tutacak ama ben çok hazırlıklıyım. Savaş boyalarımı sürdüm, bekliyorum.
O zaman hadi bana menünü say lütfen.
Menümde başlangıç olarak pırasa çorbam var. Arkasından ara yemeğim, e, karamelize soğanlı, kuru domatesli peynirli galettem var. Onun arkasından ana yemeğim dana madalyon ıspanak eşliğinde, yanında buğday risottom var. Tatlımsa yemekteyiz de hiç yapılmayan bir tatlı Paris Brest yapacağım.
Salata yapmıyorsun galiba.
Sa- Aa, salatayı unuttuk. Tam şefin salatası tabii ki.
Tatlın neydi?
Paris Brest.
Bravo! Paris Brest'ten bana bir tane ayırırsın değil mi?
İnşallah.
Serhat'cığım menü güzel mi?
Evet, daha önceden de yediğimiz için evde denemesini de yaptı.
Evde bir haftadır yiyor.
Ne kadar sürede bitirdin?
Ben dakika aynen.
bir saat kırk beş dakikada bitirdim.
Bakalım bizim mutfakta da bu kadar zamanda bitirebilecek misin?
Mutfak mutfak beni ilgilendirmez. Ben yemeklerimi erkenden bitireceğim. Şampiyon da ben olacağım.
O zaman markete gidelim mi?
Hemen gidelim.
Ailenle vedalaş istersen. Elifçim geç kalıyoruz artık, gitmemiz lazım.
Hemen gitmem <laughs> lazım.
Koş Elif koş.
Menüsü e, Ülviye Hanım'a göre aslında basit. Niçin basit? Dünkü Ülviye Hanım'ın yaptıkları gerçekten el emeği çok olan yemeklerdi. Yani Elif Hanım, Elif Hanım'ın biraz basite gerçekten kaçtığını düşünüyorum. Yani açıkçası pek bir şey de yapacağını düşünmüyorum.
Dünkü menü bence daha çok emek gerektiren bir menüydü. O yüzden e, bugün ona göre bakacağım.
Menüsü isim kalabalığından başka hiçbir şey değil. Sadece isim kalabalığı. Benim menümde belli başlı, herkesin bildiği, lezzetine odaklı ve ağır bir menüydü. Ama şu anki Elif Hanım'ın menüsünü görünce ben kendime acıyorum. Bunlarla mı yarıştım ben? Böyle menülerle mi yarıştım diye.
Şimdi menüsü nasıl? Menüsü aslında fena değil. Ama biraz kafa karışıklığı var. Yani bütün tuşlara basmış gibi geldi bana. Çünkü yani bir Paris'e gidiyoruz, bir işte Fransa'nın köyüne gidiyoruz, bir başka bir yere gidiyoruz, bir Türkiye'den bir yemek var falan. Biraz bir kafa karışıklığı yaşamış. Ama lezzetli olursa tabii olabilir. Ama ben menüyü çok uyumlu bulduğumu söyleyemem. Yani çok uyumlu bir menü yok. Ancak dünkü menüyle de karşılaştırırsak eğer, dünkü menü kesinlikle davet sofrası değildi. Yani ben hanımefendinin aile dostu olsam çok keyifle yerdim yemeklerini ama davette ben o yemekleri görmek istemezdim.
Hemen malzemelerimi almam lazım. Hemen başlıyorum. Yeşil elmamı alıyorum.
Yeşil elmayı nerede kullanacaksın?
Yeşil elmamı salatamda kullanacağım. Hemen pırasa almam lazım. Ispanak almam lazım. Hemen onları da alıyorum.
Bak ıspanaklar şurada. Onu poşete koysan daha iyi olmaz mı?
Evet evet çok heyecanlandım şu an, hemen poşete koyacağım. Poşetin de açılmayası tuttu ya.
Ispanak eşliğinde dana madalyon yapacaksın değil mi?
Bana kesinlikle dana madalyon yapacağım, evet. Dün o kadar hamur hamur yedik ki bugün hem sebze hem et yiyeceğiz.
Menün iddialı mı sence?
Menüm çok iddialı. Yapılmayan bir tatlı da yapacağım. Şu ana kadar e, yemekteyiz de asla yapılmayan bir tatlı yapacağım.
Pırasalar çorba için değil mi?
Evet.
Tatlın neydi?
Tatlım Paris Press. Gürbüz, bunları nasıl poşete koyacağız acaba?
Şurada kesebilirsin. Bugün Ahmet abi izinli galiba. Bak şurada bıçak var.
Aa evet, bıçak. Kendi işimizi kendimiz yapıyoruz.
Sana poşet getireyim mi?
Ben ya çok teşekkür ederim.
Çorba için o kadar pırasa yetecek mi?
Yeter yeter.
Pırasaya da çözüm bulduk gördüğün gibi.
Aynen öyle. Ee, diğer sebzelerimi de alayım. Hemen hızlı olmam gerekiyor.
Hadi çabuk çabuk. E soğan almadın.
Hemen alacağım. Biberimi alayım. Biberimi alacağım. Kapya biberimi. Soğanımı alacağım, patatesimi alacağım. Bir küçük brokoli alacağım.
Hepsi arkanda. Ya dün neler oldu öyle? Ortam aniden gerildi.
Dün aslında ev sahibimiz de çok gergindi. Ev sahibimiz de çok gergin olunca bu bize de yansıdı. Bize yansıyınca biz de biraz gerildik. Biraz da ilk günün talihsizliği oldu diyelim.
Ee, Ülviye Hanım'ın bugün biraz dolu geleceğini düşünüyorum. Çünkü yarışmacı arkadaşlardan bir yedi sekiz puan bekliyordu. Açıkçası çok haksız. Çünkü o menü ve o yemeklerin lezzetleri kesinlikle sekiz veya yedi puan olacak bir menü değildi. Bir yemek lezzeti falan öyle yoktu. Ben öyle hani bugün dolu geleceğini düşünüyorum açıkçası. Ama ben kesinlikle puanımın arkasındayım. Hakkaniyetli davrandığımı düşünüyorum.
Gelmişken sütünü de alsam mı acaba?
Aa, sütümüzü unuttuk.
Sen de diğerleri gibi listeye odaklanıp etrafına hiç bakmıyorsun.
Ee, göremiyoruz. Bakıyoruz ama göremiyoruz.
Artık hemen etimizi söylesek mi?
Evet. Evet evet etimizi hemen söylememiz lazım.
Bu arada üç litre sütü ne yapacaksın ya?
Çorbamda kullanacağım, tatlımda kullanacağım. Merhabalar. Ben on dört dilim dana madalyon istiyorum.
Merhaba. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok sağ ol. Ben de iyiyim. Sen nasılsın?
Ay çok teşekkür ederim. Çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlısın belli zaten.
Kusura bakmayın. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Dana madalyon alacağız.
Dana madalyonu alacağız.
Hakan Ustam, dana madalyon etin hangi kısmından olur?
Dana madalyon bonfileden yapılır.
Bonfileden alacağız.
Büyüklüğü ne kadar olacak?
Şimdi on dört dilim istemesi normal. Çünkü dana madalyonu yaparken bonfile biraz ince kalır.
Evet.
Ama normalde tabii ki dana madalyonu yaparken aşağı yukarı yirmi günlük bir beklemiş et olması gerekiyor.
Tabii tabii evet, dinlenmiş olması lazım.
Tabii.
Onun bana dinlenmiş olan etten verecek ve bu çözümü de böyle, böyle yapacağız.
Hakan Usta'nın her zaman bir çözümü vardır. Hakan Usta'dan başka bir şey istiyor musun?
Hayır, bu kadar. Bir de, aa, bir dakika bir dakika şey alacağız. Tavuk. Bir adet tavuk alacağız.
Tavuk etleri hemen arkanda.
Aa, yumurta alacağız.
Aa, yumurtamız yok. Bu yumurtalar bana yetmez.
Bak şu dolapta on beşli ve otuzlu paketler var.
Kendisinde bu menü olduğunu bile bile benim şu zahmetli menüme, el açmalarıma, o kadar emeğime beş puan verdiği için acaba vicdanı sızlıyor mu? Çok merak ediyorum. Benim emeğimi hiçe saydı. Bugün onu da göreceğiz. E, gerçi menüsünü gördük. Menüsüyle bir fiyasko. Bir de masada görelim.
Gel hemen ekmeğini de alalım. Ay ama ekmek yok galiba.
Olamaz. Yeni mi çıktı yoksa? Beni mi bekliyor yoksa?
Evet, tazecik çıktı.
Bir tane ekmek alabilirim.
Hoş geldin.
Hazırladın mı?
Tabii ki hazırladım.
Çok teşekkür ederim. O kadar hızlısınız ki.
Yalnız sıcak.
Evet. Şöyle aç.
Ağzını kapat.
Hemen şöyle bir bakalım.
Elimizi yakıyor.
İnanmıyorum.
Şu çıkan dumana bakar mısın?
Sıcacık.
Yani taze ekmek kokusu kadar güzel bir şey var mı?
Bence de. Gel hemen etimizi de alalım. Hakan Usta eti hazırlamış bile. Hadi şimdi doğru kasaya. Neyse ki süre bitmeden yetiştin. Ürünlerini kasadan geçiren yarışmacımız ödemesini yaparak alışverişini tamamlıyor.
Borcum ne kadar ne